Bu arada pozisyon satıştan sorumlu genel müdür yardımcısı. Esnek ambalaj sektörünün lider firmalarından bir tanesi genel müdür yardımcısı arıyor ve beni çağırmışlar. Hayatında fabrika görmemiş, bırak esneyi, esneyen esnemeyen hiçbir ambalajın nasıl yapıldığıyla alakalı bir fikri olmayan birini çağırıyorlar. O adamın karşısına oturdum. Adam dedi ki, sen dedi ambalaj biliyor musun? Dedim hayır. Baktın mı dedi gelmeden. Baktım dedim. Ne anladın dedi. Dedim hiçbir şey anlamadım. Anlat dedi. Sen bir şeyi nasıl satarsın? Ben bir başladım. Halıcılıktan girdim, kumarhaneden çıktım, restoran işi, şarap satışı, oydu buydu falan filan derken adam dedi ki ben dedi bu koltuğa ambalaj sektöründen olmayan ama öğrenme yeteneği olan birini arıyorum dedi. Sebebi dedi ambalajda uzun süre kaldıkları zaman insanların bakışları daralıyor dedi. Böyle bakıyorlar, at gözlüğüne bürünüyor. O yüzden dedi ben dedi seni arayacağım.